Arkadaşlar bugün sabah saatlerinde Odesa'da bir patlama olduğu, füze saldırısı olduğu şeklinde bilgiler aldık. ve Bunun üzerine biz zaten temasta olduğumuz Ukrayna Savunma Bakanı Reznikov'la ve Ukrayna Altyapı Bakanı arkadaşımız Kubrakov'la telefonla görüştük, konuştuk. Gerekli bilgileri aldık. Oraya bir füze saldırısı olduğunu ifade ettiler. Bu füze saldırılarından bir tanesinin oradaki silolardan birine isabet ettiğini, diğerinde siloya yakın bir bölgeye düştüğünü, ve fakat burada önemli olan rıhtımların yükleme e, kapasitesinde ve kabiliyetinde herhangi bir olumsuzluk olmadığını, oradaki faaliyetlerin devam edebileceğini ifade ettiler. E, bunun yanı sıra Ruslara yaptığımız samazede de Ruslar kesinlikle bu saldırıyla alakalıları olmadığını, konuyu e, çok yakından ve ayrıntılı bir şekilde incelediklerini de bize belirttiler. Arkadaşlar bu tahıl sevkiyatı ile ilgili dün yaptığımız anlaşmadan hemen sonra böyle bir hadisenin meydana gelmesi gerçekten bizi de endişelendirdi. Bundan bize rahatsız olduk. Fakat biz orada dün yaptığımız anlaşmadaki yaptığımız mutabakatta vardığımız vakattaki sorumluluklarımızı yerine getirmeye devam ediyoruz ve biz tarafların e, sükunetle, sabırla e, buradaki e, sakin bir şekilde işbirine devam etmelerinden yana olduğumuzda yine görüşmelerimize dile getirdik. Uygulamalara bir an önce, uygulamaya bir an önce başlanmasının e, bütün e, dünya kamuoyunun da beklentisi olduğunu. Zaten bu görüşmelerin başlamasıyla dahi fiyatlarda e, uzmanlar tarafının ifadelerine göre bir düşüş olduğunu zaten tespit edildiğini, bunun devam etmesi gerektiğini, dolayısıyla buradaki insanların, bunu bekleyen insanların rahatlaması bakımından, bu gıda ihtiyacının karşılaması bakımından da, insani bakımından çok önemli olduğunu da yine konuşmalarımızda karşılıklı olarak ifade ettik. Bizim e, Ukrayna Rusça ve Ukraynalı koordinasyonumuz, temasımız e, devam edecek, devam ediyor. Bizim dün hal böyleyken, Dünkü e, toplantı sırasında imzalanan mutabakat mutluluklarında bize düşen sorumluluklar neyse bunları yerine getirdik, getirmeye devam edeceğiz. Bu çerçevede yine dünkü mutabakatın gereği olarak müşterek Koordinasyon Merkezi'nin çalışması için dün beri yaptığımız çalışmalar e, sonuçlandı. E, Birleşmiş Milletler temsilcisi dahil. Rusya ve Ukrayna temsilcileri şu anda e, Türkiye ile birlikte bu müşterek koordinasyon merkezinde çalışmaya başladılar. Bizim temennimiz, dileğimiz e, bu ve benzer olayların süratle bir tarafa bırakılarak bu tabakat motorasında vardığımız, bu tabakat doğrultusunda bu çalışmaların uygulamaya başlaması. Şu anda biz e, olay yakinen takip ediyoruz ve e, temaslarımızı sürdürüyoruz. Temennimiz, dileğimiz bu mutabakatta belirtildiği üzere bu e, çalışmaların e, istendiği şekilde devam etmesi yönünde. Teşekkür ederim. 頼んでます。<タッ>